Evet, herkese iyi pazarlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. on on dört Ekim haftası beklentilerimi paylaşıyor olacağım. Piyasalar merkez bankalarının, Fed'in faiz artışını e, ve önümüzdeki süreçte e, faiz artışlarını, beklentileri, e, enflasyonla olan mücadeleyi e, ve dolayısıyla ekonomiye olan e, etkisini fiyatlamaya devam ediyor. Her gelen veri e, beklentileri e, değiştirebiliyor ve dolayısıyla da volatiliteyi, fiyatlamalardaki volatiliteyi artırıyor. Bir taraftan Rusya, Ukrayna ve Avrupa Birliği arasındaki yaptırım kararları, savaşla ilgili gelişmeler, herkese hafta sonu yaşanan bir olay. Enerji, gaz, petrol fiyatları yakinen piyasalarda takip ediliyor. Bir taraftan da Avrupa'da, İngiltere'deki finansal sistemle ilgili işte faiz artışlarının oluşturmuş olduğu sonuçların fiyatlaması, yani Credit Suisse ve Deutsche Bank gibi bankalarda oluşan stresler vesaire. Şimdi geçen hafta gelen, e, Cuma günü gelen tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi çok güçlü gelmiş olması piyasalarda tekrar yeni bir fiyatlamaya e, neden oldu ki e, hafta başında gelen e, olumsuz veriler e, tam tersi yönünde fiyatlamalar oluşturmuştu. Yani iyi veri e, kötü fiyatlama, kötü veri iyi fiyatlama şeklinde bir e, durum söz konusu. Şimdi bu haftaki fiyatlamalarda salı günü İngiltere'den G B P verileri geliyor olacak. Çarşamba günü gene İngiltere'nin e, büyüme verisini görüyor olacağız. Aynı zamanda A B D'nin üfe verisini on beş otuzda görüyor olacağız ki haftanın en önemli verisi A B D'den gelecek olan üfe verisi ve Perşembe günü gelecek olan TÜFE verisi diyebiliriz. sekiz nokta bir piyasanın şu anda beklenti fiyatlaması. Gelen veri piyasalarda önemli derecede volatiliteye neden olacaktır. Çarşamba günü aynı zamanda Fed'in e, toplantı tutanaklarını görüyor olacağız. Bu tutanaklarda aslında piyasa Fed'in işte gelen verilere istinaden nasıl bir politika uygulayacağına yönelik ipuçları arayabilir. Dolayısıyla çarşamba akşamı da fiyatlamalara dikkat diyorum. Cuma günü de gene A B D'den çekirdek perakende satışları görüyor olacağız. Şimdi kısaca mesela I M F'nin bir toplantısı vardı. Piyasalarla ilgili birkaç ifadeleri kullanmak istiyorum. Şimdi Fed'in daha fazla faiz artışının I M F toplantısında, Washington'daki toplantıda faiz artışının dünya ekonomisinde önemli zorluklar oluşturacağına yönelik söylemler olmuş. Dolayısıyla yani Fed'in faiz artışları piyasada dünya ekonomisinde oluşturduğu Stres, e, kaygılı bir şekilde herkes tarafından izleniyor. Şimdi gelen işsizlik verisine bakın. Yani e, gayet normal, iyi veriler ve aynı zamanda da enflasyon verisi e, bu hafta gelecek verinin e, gidişatı açısından e, görüyor olacağız ve güçlü kalmaya devam ediyor. Şimdi kısacası e, Fed'in ve diğer merkez bankalarının faiz artışlarına iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe hızlı bir şekilde göz atarsak Fed iki bin yirmi ikide dört buçuk, iki bin yirmi üçte de beş. Yani kalıcı ve bir miktar daha artış diye düşünebiliriz. E C B e, iki bin yirmi iki bu sene yüzde ikiye çıkacak. yetmiş beş ve elli baz puan daha artış yapacak. iki bin yirmi üçte bir miktar faiz artışlarını koruyor olacağız ki Avrupa için başka bir konu diye düşünebiliriz. Japonya Merkez Bankası faiz artırmaya nadir e, merkez bankalarından. İngiltere e, faiz artırmaya devam ediyor agresif bir şekilde. iki bin yirmi üçte de artırmaya devam edecek e, beklentiler dahilinde. Dolayısıyla e, merkez bankaları şu anda piyasanın fiyatladığı e, beklentiler dahilinde hareket ediyor. Endeks, dolar endeksine baktığımız zaman gelen veriye istinaden Cuma günü trend yönünde fiyatlamayı gördük. Muhtemelen bu bir miktar daha yüz on beşlere doğru bir hareket mümkündür. Ee, Euro'da trend yönünde bir sıfır doksan dokuz seviyeleri direnç seviyelerinden tekrar trend seviyelerine doğru bir hareket ki sıfır doksan beş ve altına doğru bir hareket ihtimaller dahilinde ama tabii ki gelen veri, bu haftaki gelen veri kritik olacak, takip ediyor olacağız. G B P'de önemli bir fırsat vardı. Ee, önemli bir direnç seviyesinden tepki, e, hareketini gördük ki ben bunun çok daha derinleşeceğini düşünen taraftayım. Euro G B P'den hep bahsettik. Euro G B P'de de bir düzeltmeyi gördük. Bundan sonra gelecek verilere istinaden, gelişmelere istinaden fiyatlamaları görüyor olacağız. Ama burada da sıfır seksen sekiz elli ve sıfır seksen altı seviyeler arasında fiyatlamaların olacağını öngörebiliriz. Ee, ons fiyatlamasında e, bin altı yüz yetmiş beş dediğimiz önemli gördüğümüz, e, önemli direnç kırarak burayı artık bir destek haline getirdi ki yani alım yönünde eğer bir strateji belirlenmek istenirse bir miktar daha satış baskısı olacaksa eğer, e, oralardan ve buralardan e, alım yönünde bir strateji belirlenebilir. E, işte bin altı yüz elliler zarar durdu şeklinde. E, Gümüşte önemli bir fırsat var dedik. Gümüş altına göre çok daha güçlü ve alım yapmak için aslında tam anlamıyla fırsat verdiğini görebiliriz. Endekslerde önemli bir satış geldi. Bu muhtemelen bu hafta devam edecek. Trend yönünde dirençlerden bir tepki hareketi ve yüksek ihtimalle on bin beş yüzlere doğru Nasdaq'ta bir hareketi görüyor olacağız. S and P'ye baktığımız zaman S and P'de de benzer şekilde direnç seviyelerden gelen veriye istinaden bir baskı gördük. üç bin beş yüz elliye kadar bir hareket ve sonrasını takip ediyor olacağız. Son olarak her videoda ifade ediyorum çünkü T L'de önemli bir trade fırsatı olduğunu düşünen taraftayım ki T L'nin aşırı değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, bu kadar değerli olması ekonomiye zarar verdiğini düşünen taraftayım. Dolayısıyla yirmi bir ve yirmi üçlere doğru bir hareket piyasa için rahatlatıcı olur diye düşünüyorum. Ee, buralardan, e, fırsatlar denenebilir. Son olarak da şimdi bir, e, trader olarak, e, bir işlem yapıyor olmak bir trader'ın bir işi değil. Yani trader bunu herkes çok rahat bir şekilde yapıyor. Almak, satmak herhalde herkesin yapabildiği en kolay işlerden bir tanesi. Burada, e, mindset dediğimiz o, e, yapıyı mutlaka kuruyor olmamız lazım. Her zaman sabırlı ve sakin bir şekilde, e, bizim istediğimiz, e, fiyatlamanın ve yüksek ihtimaller dahilinde olacak, e, fiyatlamanın önümüze gel-, geliyor olmasını bekliyor olmamız lazım ki biz bunu, e, bu fırsatı yakalayıp hiçbir tereddüde girmeden ve korku içerisinde olmadan bu işlemi yapalım. Çünkü başarılı traderlar hiçbir zaman duygularıyla, olaylara karşı duygularıyla tepki vermez. Önemli olan bir, e, trade, e, stratejisinde uzmanlaşmak ve sabırlı bir, bir şekilde kendi koymuş olduğun kuralları yerine getirerek, e, başarılı bir, e, trade oluşturma kabiliyetini elde edebilmek. Bunun için de sabırlı, disiplinli ve flexible, esnek bir yapıya sahip olman gerekiyor. E, yani bir beklenti oluşturmak, e, en tehlikeli, e, ve en, e, zararlı işlerden biridir. E, bunu da her zaman, e, bir esnek bir mindsetle oluşturuyor olman lazım. Çünkü next trade will kill you diye bir yaklaşım var. Yani bir, ya kazandın tamam ama bir sonraki işlemin bütün her şeyi, e, yok edecek şeklinde. O yüzden her zaman sabırlı ve, e, flexible bir şekilde piyasalarda bekliyor olmak bir trader'ın yapabileceği e, anlamlı işlerden bir tanesi. E, herkese başarılı bir trade haftası diliyorum.